Evet arkadaşlar, Esenli Köyü Demirkıranı mevkiinden şu an tam yataklarının olduğu mevkiye doğru iniyorum. Bugünkü rotamda Gargan Yatak taraf var. Orayı gezmeyi planlıyorum bugün. Buradan bu şekilde gidersem tam yatakların olduğu mevkiye, Kurtbayırı'na gidiyorum. Buradan bu şekilde Gargan Yatağa gidiyorum. Ben bugün Gargan Yatak tarafa gideceğim. Hava da güzel. Şiddetli yağmurların peşine güzel güneşli havalar geldi. Güz havaları. Ben de bugün motorumu, erzağımı yükledim. Gargan Yatak mevkiini turlamayı düşünüyorum. Yollar çok güzel ya. Tam böyle A T V ile gezmelik yollar. Burada motorumu boşalayım. Boş ineyim. Allah. İnsanın motoru olması güzel bir şey ya. Canın sıkıldı mı motorunu atla. Dağ, bayır. Özgürlüğünü yaşa ya. Hani bu yolları da bu yolları arabayla da geçmiş olabilirsin ama yani bu yolları arabayla geçmeyle motorla geçmenin arasında çok fark bana, bana soruyorsanız yani. Şu güzellikler yani, orman. Hava çok güzel ya. Hani böyle motorla gezmek ayrı bir güzel. Onu zaten anlatamam yani. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim yani bu motor işine, yani A T V işine hani bulaşan insan bence daha vazgeçemez ya. Hani bunun müptezeli olur yani. Bu da bir bağımlılık bir nevi. Şuradan hemen vitesimizi bir alalım. Yani çok zevkli ya. Yani şuradan, şu sudan, yani şu çamurdan geçtiğini hissediyorsun yani, anladın mı? Arabayla bunu hissedemezsin. Çok güzel bir duygu ya. Şöyle biraz size manzarayı izleteyim. Şu taraf Sis Dağı. Oradan şöyle geliyorsun. Şurada Paşaca Şelalesi dediğimiz yer var. Burası Gargan Yatak. Güvendik Köyü'nün tepesi. Bizim köyün tepesi gibi. Güzel, zevkli. Devam edelim.
Görüyorsunuz yani yolun bozuk olması çok da bizi ilgilendirmiyor. Rahat rahat geçebiliyoruz. Evet, şimdi hangi taraftan geçsem? Bu tarafta mı, bu tarafta? Bence böyle geçeyim. Uhu! Motor hep üstümüze çamur attı. Evet arkadaşlar, burası Gargan Yatak mevkii. Şöyle de göstereyim. Burası Güvendik Köyü'nün tepesi oluyor. Buradan şu şekilde şuradan Sis Dağı'na yol gidiyor. Biraz size şöyle şuraları da gezdireyim gelmişken. Motorumuzu boşa alalım. Yavaş yavaş geri geri salalım motoru. Görüyorsunuz yani hava da güzel. Motor özgürlük ya. Başka bir şey değil yani. Motorun varsa özgürsün bence.
Şurada güzel bir ev var, size orayı da göstereyim. Şu an buralarda kimse kalmamış daha. Herkes köylere veya çarşılara inmiş. Bir ben varım işte. Bir de yabandaki hayvanlar. Arkadaşlar şu yoldan devam ettim mi aşağıda ormanın içinde bir acı su var. Halen daha akıyor. Ben geçen sene gelip bakmıştım. Bu yoldan devam ederseniz Çanakçı Ege Köyü'ne inersiniz. Ege Deregözü, Yeşil Vadi olarak da değişti ismi. Oraya inersiniz. Oradan Çanakçı merkeze, Çanakçı'dan Görele'ye de inebilirsiniz. Buradan yukarı Sis Dağı'na e, Yeşildere Köyü'nün tepesi denilen yer var. O tepeye varabilirsiniz. Ben şu an o tepeye çıkıyorum.
Bu yollardaki tek korkum ayı falan çıkar yani. Başka da bir şey değil yani. Hani domuz, kurt, çakal onlar neyse ama ayı ayrı bir şey ya. En çok korkum ayı. Arkadaşlar buradan devam ederseniz Sis Dağı'na, buradan Yeşildere köyüne, buradan da Yeşildere köyünün tepesi dediğim yere çıkacağız. Belki burayı hatırlarsınız. Scooter'la videom vardı buralarda. Geçen sene gelmiştim buraya da. Şöyle karşıyı manzarayı izleteyim. Yavaş yavaş ormanlara sonbahar havası vurmaya başlamış. Sararmaya başlamış yapraklar.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geldik. O karşı Sis Dağı zaten. Bu şekilde Sis Dağı'nın etekleri buralarda. Burası dediğim gibi Yeşildere Köyü'nün tepesi. Şöyle göstereyim. Şurası bizim köy. Hava çok güzel şu an. Süper bir hava var.